Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güveç tarifimi paylaşmak istiyorum. Tenceremizi yağladık. Bu arada da fırını açtım ben. iki yüz elli derecede iki saat boyunca pişireceğiz. Ee, yirmi adet bıldırcın soğanım var. üç adet de sarımsağım var. Ee, iki adet kırmızı biberim var. üç dört tane de yeşil biber, bir tane patlıcan ve dört tane de domatesim var. Şu kadar da kırmızı etim var. Suyunu iyice süzdük, yıkadık önceden. Şimdi malzemelerimizi küp küp doğrayalım. Sebzelerimizi bu şekilde doğruyoruz. Sebzelerimizi fazla küçük doğramayalım. Çünkü iki saat boyunca pişeceği için fazla küçülüyorlar zaten. Buna gerek yok. Şu şekilde kesmeniz yeterli. Evet, ben bütün malzemelerimi kestim. Sebzelerimi kestim. Şimdi karıştırıyorum. Sarımsaklarımı da keseyim. Bu benim kendi güveç tarifim. Mutlaka deneyin. Çok güzel ve çok lezzetli oluyor.
Ben eti en alta ve en üste koyacağım. Sebzeleri de araya koyacağım. Öncelikle etin pişmesi önemli. Şöyle. Şimdi güveçimizin sosunu hazırlayalım. Güveçimizin sosu için bir, bir su bardağı, yarım su bardağı su, dolu bir yemek kaşığı salça, tatlı kaşığı pul biber ama tam doldurmadım ben. Yarım tatlı kaşığı da toz biberim var. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ var. Zaten sebzelerin kendi suyu da var, etin de ne kadar süzsek, süzsek de kendi suyunu bırakıyor. O yüzden güvecimizin fazla sulu olmaması için fazla su eklemeyelim. Sosumuzun böyle bu şekilde olması yeterli.
Ve sosunu da hazırladık. Üstüne döktük. Ben üstüne biraz da tereyağı koyuyorum. Üstüne yağlı kağıt koyuyorum ben. Şu şekilde yapmanız yeterli. Hiçbir şekilde bu şekilde yanmıyor. Tamam, güvecimiz oldu. Şimdi iki yüz elli derecede iki saate yakın fırına bırakacağız. Evet, güvecimiz pişti. iki saate yakın fırında pişirdik. Fazla karıştırıp şeyini bozmayalım böyle. Bu şekilde göstereyim. Muhteşem gözüküyor. Evet. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.